Edirne Valisi Hüseyin Kürşat Kırbıyık Başkanlığında Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'nde yıl boyu yapılan çalışmalar hakkında bilgilendirme toplantısı gerçekleştirildi. Toplantıya Edirne Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Bilgin Özbaş, İl Müdür Yardımcıları Erdinç Topçu, Sebahattin Bilgiç, birim amirleriyle görevli personeller katıldı. İl Müdürü Bilgin Özbaş tarafından yapılan sunumda Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın hizmet modellerinin il genelinde uygulamaları ele alındı. Toplantıda ayrıca Edirne Valiliği, Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü ile paydaş kurumlar işbirliği içerisinde kadına şiddet, çocuk, yaşlı, engelli, dezavantajlı gruplar, şehit aileleri ve gazilere yönelik gerçekleşen ve ileri süreçte yapılacak çalışmalar değerlendirildi. Vali Kırbıyık toplantı sonrası yaptığı değerlendirmede kadına yönelik şiddetle alakalı mücadelede çok önemli bu çalışmaları aralıksız devam ettirmemiz gerekiyor. Yaptığımız faaliyetlerin 3 aşamalı boyutu var. Birincisi farkındalık oluşturmak, ikincisi motivasyon sağlamak, farkındalık ve motivasyon konusunda belli bir aşamaya gelmiş bulunuyoruz. Üçüncü boyutsa kendi alanlarınızla alakalı konulara bakıyorsunuz. Aile ziyaretleri ve diğer işler sırasında şahit olduğunuz bağımlılıkla mücadele ve benzer diğer konuları da ilgili birimlere bildirmekten çekinmeyin. Bu konuda koordinasyonu arttırmamız lazım dedi. Toplantının ardından Edirne Valisi Hüseyin Kürşat Kırbıyık, Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü binasını gezerek müracaatçılara yönelik hizmetler hakkında bilgi aldı.